Esasında bir tur şu 9400, 9500'den endeksin kalkıp da 10.900'e gittiği dönemi de bir satır böyle bir geriye alıp belki bir konuşmak lazım. Çünkü tam biz bu 10.750'yi gördüğü gün bir yayın yapmıştık seninle. Hatta geçen haftaydı. Ve şunu demiştik, yani bu 9400-500'lerden kalkıp 10.750'ye gelen endekste bizim bir satışla karşılaşmamız, bir kar realizasyonu yaşanması zaten mümkündür. Ufak ufak da hatta birazcık azaltalım. Ne olur dedik, 10.750'de biraz azaltılır, 11'i görebilir, 11.250 daha belki bunun zirvesidir. Ama bu hızla da 15-20 günlük bir trendle de oraları geçmek pek mümkün değil. Bir parça pozisyonları azaltmak lazım diyorduk. Çünkü böyle 15-20 günlük band içerisinde bu kadar sert hareketler daha önce gördüğü zirve hareketlerini maalesef kırarken çok zorlanıyorlar. Bir bahane olabilirdi. Genelde de böyle teknik seviyelerde bir bahane oluyor zaten. Yani bir yere geçemiyorsun, duruyor duruyor mesela bir haber geliyor. O haberle beraber kâr realizasyona dönüyor veyahut da düşüyor ama belli bir yerde bir destek görüyor ve bir haberle yukarı gidiyor. Bir şey bahanesi oluyor ama tabii dünkü gelişmeler hani ne bir bahane ne arkasına sığınabileceğimiz teknik bir gösterge, hani açıklanabilir, anlatılabilir değil. Tabii şimdi bu özellikle 10.800, 10.900'den dün direkt olaraktan bankacılık hisseleri başta olmak üzere hisselerin taban olduğu bir pozisyonu, bir durumu gördük hep beraber. Bugün hatta bir haber kanalında da yayındaydım. Orada da aynı şeyi söyledim. Gerçekten psikolojiyle yönetilen yatırımcı kitleleri, ekonomi ve dünya konjonktürü varken psikolojinin bozulduğu yerde, yani umutların kırıldığı, heyecanın yitirildiği, beklentilerin yok olduğu yerde maalesef ki fiyatlamaların nereye doğru evrileceğini görmek, anlamak çok mümkün olmuyor. Dün tam anlamıyla esasında bunu yaşadık. Bir de burada gördüğümüz kadarıyla ağırlıklı yabancı işlemlerini yaptığını düşündüğümüz kurumların da özellikle bankacılık sektöründe yoğun bir şekilde satış tarafında gördük. Bunu da esasında bir tür konuşmuştuk. Hatırlarsan hatta bu yabancılar konusunu böyle bir beraberce açalım, bu yabancı nedir böyle bir uzun uzun konuştuğumuz bir yayınımız vardı. Bir herhalde 4-5 ay önce. Biz hep şunu söylemiştik. Burada bizim yıllarca pozisyonlar taşıyan, yıllarca hisse senedi yatırımı yapan long only dediğimiz büyük fonların, büyük kurumsalların maalesef çıktıktan sonra biz tekrar geri girişini görmedik. Bizdeki yabancılar işte 100 milyon dolar aldı, 200 milyon dolar aldı, hisse senedi piyasasına yabancı giriyor dediğimiz her fon esasında hedge fund dediğimiz çok hızlı hareket edebilen, bugün burada ama yarın çıktı Portekiz'de, Portekiz'den çıktı Çin'e girdi gibi hareketli ve hızlı hareket eden fonların bizim burada yatırım yaptığını gördüğümüz fonlardı ve aynen de bunu gördük.
Ettiğimiz fonlar daha ziyade emeklilik fonları olmalıydı.
Evet. Biz uzun vadeli yabancı fonları maalesef burayı bir türlü hala alamamıştık. Ki bu yabancı da zaten şu belki de 15-20 gün içerisinde gelip de dünkü hareketle beraber ya ben haberlerden etkilenmek istemiyorum, çıkıyorum deyip çıkıp giden fonları belki görüyor olduk. Detayını ve arkasını çok net bir şekilde bilmemekte yorumlayaraktan bunu böyle söylüyorum. Çünkü bir anda bu kadar yüksek miktarlarda banka hisse senetlerini satmak için hani bunu satayım, bir gelişmeleri göreyim, haberlerin gelişimine göre, piyasanın gelişimine göre tekrar bir hafta sonra da gelebilirler. Yani bu fonlar, bu tarz fonlar çok hızlı bir şekilde karar alıp hareket edebiliyorlar. Bankacılık sektöründe tabii satış gelince doğal olarak dün %10'a yakın düşüş gördük. Bugün ise işlem hacmi rekorunu kırdık. Yani bugüne kadar olmuş en yüksek işlem hacmine ulaştı. TL bazında söylüyorum bunu, dolar bazında değil. Bu işlem hacmine rağmen birazcık artı kapatsaydık ben daha mutlu olurdum teknik anlamda.
Kayıtlara da geçsin. Ne kadar işlem hacmi?
Söyleyeyim yani en son hatta şöyle 228 milyar 139 milyon. Bu şimdiye kadar gördüğümüz, hatta biraz sonra grafiği gösterdiğimde de göreceksiniz. Bu kadar yüksek bir hacmi biz daha evvel yaşamamıştık. Bu kadar yüksek hacim tabii ki az bir eksiyle kapatıyor olmamız esasında şöyle bir şey var. Senin söylediğin gibi biraz direnç gösterdi bugün. Hatta sabah bir miktar bankacılık hisseleri düşse bile endeksin genelinde bir yukarı, bazı hisselerde %5, %6 bir tekrar bir toparlanma gördük. Daha sonradan tabii margin call tarafına baktığında da uzun zamandır mesela margin call tarafında biz 1.8 milyar gibi bir margin call rakamını hiç görmemiştik. 200-300 milyon TL'ler yaşanıyordu. Margin call'un şöyle bir özelliği var. O margin call'un kapanması gerekiyor. Ya pozisyonu azaltarak kapatacaksınız ya nakit getirerek kapatacaksınız ama saat 3'e kadar vadeli işlemlerdeki margin call'un kapanması lazım. Orada da tabii ki şimdi elindeki kaldırıcı, elindeki teminatla kaldırıcı maalesef yeterli gelmeyen yatırımcılar bu sefer o tarafa da vermek zorunda kaldı. Dünkü düşüşten sonra krediye sıkışan yatırımcılar krediyi azaltmak için, teminatlarını düzeltmek için onların da satışını gördük. Bugün yok muydu? Gene satış vardı. Hatta Yapı Kredi Bankası taban kapattı. Ona rağmen endeks çok az ekside kapatarak tarihi bir hacimle böyle bir kapanış yaptı. Bu saatten sonra ne olur? Ona bakmak lazım. Şimdi yarın Cuma. Şimdi normalde Cuma günü biz satış bile yemeye başlamıştık. Bu özellikle hafta sonu riski almayayım diyen yatırımcıların biraz burada kaçındığını, hatta yıllar önce olan çarşamba satışlarının bile maalesef ki faizler yüksek olduğu için yeniden hayatımıza girdiği bir tür konuşmuştuk. Büyük bir ihtimalle yarın biraz cumartesi pazar ne olur, oradaki haber ne gelir, ne gider, gelişmeler ne olur, bunu tahmin edemeyen yatırımcılar birazcık satma eğiliminde olabilirler.
Açıkçası bu seviyelerde eğer biz kapatabiliyorsak 200-300 puan altı ya da üstü, en azından şu dünkü düşüşten sonra bugün ve cuma günü biz birazcık bunu sindirdik düşüşü diyebileceğim açıkçası. İnşallah satış tarafı artmaz. Biraz evvelki konuya başladığım yere geri döneceğim. İşte psikolojinin bozulmaması gerekiyor. Hatta bugün yayında da şunu söylediler. Biz riskleri satmaya başladık mı? Yani inşallah satmaya başlamışızdır. Yani inşallah haber kaynaklı biz dün düşmüşüzdür. Hızlı bir şekilde panikle satanlar satmıştır. Ama biz bir şeylerin riskli olduğunu, piyasanın riskli olduğunu, yüksek fiyatlandığını, daha çok düşeceğine inanan bir kesim artarsa, sende bende ya bu piyasalar buralarda kalmamalı gibi bir yere dönmeye başlarsak bu sefer biz aşağıda nerelere doğru gider noktasını konuşur duruma geliriz. O yüzden hızlı bir şekilde, hadi yarın olmadı ama pazartesi salı bizim hızlı bir şekilde tekrar 10.000 üzerinde kalıp oralarda destek buluyor olmamız lazım ki psikolojimiz bozulmadan bir kez daha yukarı gidecek günleri bekleyelim hep beraber. O yüzden dün çok sıkıntılıydı. Bugün realize olmaya çalıştı, durmaya çalıştı. Yarın buralarda gene kalabilir. Pazartesi salı bizim için daha kıymetli olacak gibi bir düşüncem var.